Rotman dolduruyor ceza sahası önüne doğru. Burak Bekaroğlu karşıladı. Gözler maçın hakeminde. Şimdi üçe iki yakaladı Boluspor. Araz götürüyor. Araz ters tarafta Mustafa Çeçenoğlu ve Papa Diouf koştu. Araz son anda Ahmet Yazar geldi aldı. Ahmet Yazar süre tamamlandı. Gözler hakemde. Hakem kronometresine baktı. Son düdüğü çaldı. Kazanan Beypiliç Boluspor. Maçın sonucu Tuzlaspor sıfır, Beypiliç Boluspor bir. Çok güzel bir karşılaşmayı geride bıraktık sizlerle. Umarım izlerken sizler de bu karşılaşmadan zevk almışsınızdır sevgili seyirciler. Karşılaşmada tek gol var. elli dokuzda Aykut Demir'in golü. Beypiliç Boluspor karşılaşmadan üç puanla ayrılan takım oldu. Ve işte Mustafa Çeçenoğlu sonrasında ceza sahasına Oğuzhan bir karambol, orada son dokunan ve topu ağlara gönderen akıl dolu bir vuruş yapan Aykut Demir takımına üç puan getiren golü bu şekilde attı. Farklı bir açıdan tekrar izliyoruz sevgili seyirciler. Boluspor bu puanla, daha doğrusu bu golle hanesine üç puan daha yazdırdı ve puanını on dokuzdan yirmi ikiye çıkarttı. Gol sevincini de bu şekilde yaşadı Beypiliç Bolusporlu oyuncular. Sevgili seyirciler, bir yayınımızın daha sonuna geldik. Tuzlaspor sıfır, Beypiliç Boluspor bir maçın sonucu. Bütün T R T çalışanı arkadaşlarım adına bu maçın anlatımında sizlerle birlikte olan ben Cüneyt Ersan. Hepinize İstanbul'dan Sancaktepe on beş Temmuz Stadyumu'ndan iyi pazarlar, iyi hafta sonları diliyorum. Hoşça kalın.